on maddede İstanbul seçiminde yaşananlar. bir. otuz bir Mart gecesi İstanbul'da sandıkların yüzde doksan sekiz nokta sekizi sayılmıştı. Adaylar başa baştı. Anadolu Ajansı birden veri aktarmayı durdurdu ve on bir saat boyunca akışı kesti. iki. beş dakika sonra hem AK Parti İstanbul İl Başkanı hem de Binali Yıldırım çıktı ve üç bin sekiz yüz yetmiş oyla kazandık dedi. üç. AK Parti'nin gönül belediyeciliği kazandığı afişleri tüm şehre asılmaya başlandı. Anadolu Ajansı hala veri vermiyordu. Ama Yüksek Seçim Kurulu Başkanı İmamoğlu yirmi yedi bin farklı önde diyerek gerçeği açıkladı. dört. Gece boyu Ekrem İmamoğlu kararlı şekilde açıklamalar yaparak algıyı tersine çevirince AK Partililer her seçimde görülen maddi hataları bu seçimde hile varmış gibi göstermeye çalıştılar. beş. bir Nisan günü tüm maddi hatalar Yüksek Seçim Kurulu tarafından hızla düzeltildi. Ekrem İmamoğlu yine yirmi bini aşkın oyla öndeydi. altı. Aradığını bulamayan AK Parti geçersiz oylar sayılsın demeye başladı. Yüksek Seçim Kurulu'nun kabulüyle geçersiz oylar sayıldı. Ekrem İmamoğlu on dört bin oyla yine önde çıktı. yedi. Geçersiz oylardan da sonuç alamayan AK Parti bu kez bütün oylar sayılsın demeye başladı. Yüksek Seçim Kurulu delili, gerekçesi olmayan bu soyut talebi reddetti. Fakat AK Parti'nin baskısıyla Yüksek Seçim Kurulu yeni bir uygulamaya karar verdi ve sondaj usulüyle yirmi iki ilçede elli yedi sandık tümden sayıldı. İmamoğlu hala öndeydi. sekiz. Demokrasi sevdalıların gözleri gibi koruduğu oy pusulaları üzerinden bir şey yapamayacağını anlayan AK Parti, bu kez sandık görevlileri FETÖ'cü demeye başladı. Ama kanıtsız, belgesiz bir yalanı daha kısa sürede çöktü. dokuz. AK Parti son bir hamle olarak Ocak iki bin on dokuzda C H P'nin gündeme getirdiği ve o tarihte soruşturulup düzeltilen Büyükçekmece'de sahte seçmen iddiasına sarıldı. Kendi usulsüzlüklerini gerekçe gösterip Büyükçekmece'de evlere polisleri göndererek olmayan kanıtlar üretmeye çalıştılar. on. Her gün başka bir iddia ortaya atıldı ve hepsi birer birer çöktü. Son olarak Maltepe ilçesindeki sayımlara bel bağladılar. Sayımı uzatabilmek için ellerinden geleni yaptılar, yapıyorlar. Bir yandan da görev sürelerini olağanüstü biçimde uzattıkları Yüksek Seçim Kurulu üyeleri üzerinde baskılar uygulamaya giriştiler. Yüksek Seçim Kurulu'na sesleniyoruz. Artık hukukun üstünlüğünü gösterin. Siyasi değil, hukuki karar verin. İstanbullunun iradesini kabul edin. Mazbatayı sahibine bir an önce verin. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.